Bugün sizlere enerji kaynakları hakkında bilgi vereceğim. Enerji, hayatımızın her alanında önemli bir role sahiptir. Yenilenebilir enerji kaynakları, doğal kaynaklardan elde edilen enerji türleridir. Bu kaynaklar, yenilenebilir oldukları için tükenmezler ve çevreye daha az zarar verirler. Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, hidroelektrik enerji, biyokütle enerjisi ve jeotermal enerji, yenilenebilir enerji kaynaklarına örnek olarak verilebilir. Fosil yakıtlar, yer altında milyonlarca yıl önce oluşmuş organik maddelerin zamanla fosilleşmesiyle oluşmuştur. Kömür, petrol ve doğal gaz, fosil yakıtların örnekleridir. Fosil yakıtların kullanımı enerji üretimi için yaygın bir kaynaktır. Ancak bu kaynakların sınırlı kaynaklar olduğu ve fosil yakıtların kullanımı çevre kirliliği ve küresel ısınmaya neden olduğu bilinmektedir. Nükleer enerji, atom çekirdeklerinin bölünmesi yoluyla üretilen enerjidir. Nükleer enerji, enerji yoğunluğu yüksek bir kaynak olduğu için dünya genelinde enerji üretiminde yaygın olarak kullanılır. Ancak nükleer enerjinin kullanımı çevre kirliliği ve radyasyon riskleri gibi bazı riskler de taşır. İşte bu kadar. Artık enerji kaynakları hakkında bilgi sahibi oldunuz. Yenilenebilir enerji kaynakları, çevreye daha az zarar veren ve tükenmez kaynaklardır. Fosil yakıtların kullanımı enerji üretimi için yaygın bir kaynak olsa da, fosil yakıtların sınırlı kaynakları olduğu ve çevre kirliliği ve küresel ısınmaya neden olduğu bilinmektedir. Nükleer enerji, enerji yoğunluğu yüksek bir kaynak olmakla birlikte, çevre kirliliği ve radyasyon riskleri gibi bazı riskler de taşır. Bilgebaba.com.